Merhaba bugün Survival Games oynuyoruz. Evet. Dördüncü deneyişim Hekla, Makola ve Team Last sayesinde oyun çıkmıyor. Oyun diyorum. El çıkmıyor. Yine aynı webdeyiz bu arada. Yanında Deniz var, on yaşında. Ben videolarım üç yüz altmış p'ydi.
Merhaba.
<clears throat> Videolarımı takip eden biri yedi yüz yirmi p'ye yükleyip üç yüz altmış p'ye dönüşüyordu iki üç dakika sonra. Ee, render yapmadığım içinmiş. Şimdi render yapmayı anladım. Yani Camtasia Studio sekizden render yapıyorum bu arada. Artık öğrendim. Öyle. Ve kaldı bu arada dört kişi oldu. Aslında birisi video çekmeyecek. Seyit. Türkan Seyit. Artık adını ne yaptıysa. Photoshop'la uğra-, uğraşıyor. Kanalı Photoshop'uyla. Ben video, Görkem, e, işte azıcık video, Efe yani çok nadiren video atabilir. Babası kızıyor onun. Öyle. Hemen devam edelim. Sen Türk musun? Yok. Değilsin yani. Canım, tırısı olsa ölürsün değil mi? Ya bu arada yanımda Deniz'in bilgisayarında <clears throat> çok ses gelebilir. Ay video gidiyorum ama beni balgam tutuyor. Neyse. Balgam. Beni balgam tuttu. Ay beni bir şeyler tuttu.
Hay ben.
Şunu al. Deniz sessiz ol. Devam edelim. Ne oldu lan öyle? Ya burada bayağı bir tırtı olduğunu hatırlıyorum. Şundan bir şey var mı lan? Açılmıyor ki. Bir şey olsa. Yani mantık. Ha şurada chest var. Ay bir tırtı çıkan. Allah rızası için bir tane tırtı var. Şuna bak. Annem ya. Almayayım ya o. Ben demir kılıç yapsak demir kılıcın şeyi bitti canı. Ki bitmez birazcık zor da. Hani bitti diyelim, onu onarabilir miyiz? Neyse. Onaracağıma ben yeni kılıç yaparım. Of ne bulduk be abi. Böyle oyunu kazanma ihtimalimiz artık var. Ve inşallah kazanırız valla. O kadar da deniyorum. Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Hiçbiri olmadı.
Aynen. <clears throat> Deniz'in yanında çok hack var. Deniz de o hackleri biliyor.
Aynen. Üçlü team olanlar var.
Yani üçlü dörtlü team.
Üçlü, dörtlü değil.
Dörtlü oldu. Neyse dur. Videoma karışma etme. Deniz bu arada da on yaşında. Benden iki yaş küçük, hatta üç. Şunu şunu al. Şunu yedek olta olsun. Şunu at. Evet. Oldu şöyle koy. Tamam. Bu <clears throat> oyunu büyük ihtimal kazanacağız. Büyük değil de kazan kazanamayabiliriz. Deathmatch'e kalırsam atacağım ya. Çünkü hackerlar yüzünden artık gına geldi diyebilirim. İki tane demir çıksa. Kılıç yapardık. Şunu atabileceğim bir şey var mı? Yok. Devam. Ben inşallah video kısa olur. Şurada chest var mı? Yok. Güzel bir şey. Bir şey yok. Ha, şöyle bakalım. <clears throat> Şurada chest gördüm.
Tuvalete chest sakladı. Şok şok şok. Bayağı çabuk çıktı benim. Chest var. Neyse sus. Şuna şuna bakalım. Yok almıyormuş. Tamam. Ama bu ne lan? Değişik. Bitti mi? Koskoca şeyi bitirdin mi? Ha bakın chest olursa şurada olacak. Ben söyleyeyim. Adam ismini gördüm. Vallahi adam ismi. Fight hazır mıyız beyler? Ya o alacak ya ben. Adamı gördün mü? Adamı görsem kolunu fırlayacağım. Adam bakın şurada. Şurada basak. Adam alt katta. Uğraşmayacağım, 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 koş. <coughs> Böyle. Yok artık anlatacağım bir şey yok. Ha, şu an basalım. Benimle misiniz koçum? Abi ne çabuk çıktı. Subliminal mesaj mı var yani? Neyse. Devam edelim. Yani lazım değil. Evet sekiz kişi kaldık. Dayanabiliriz. Neredeyse full demir setiz. Bir golden helmet veya demir şeyin falan fark etmez. Bir de onu bulsak. Abi ne kadar çabuk çıktı be. Değil mi?
Serverde hiç çok çıkmazdı.
Server.
Tamam. Ne
Neyse sus. Deniz böyle bazen böyle saçmalayabiliyor. Bunu takmayın, boş ver. Neyse olsun artık. Oyun sesini kıs. Deniz şu an single player'da Minecraft oynuyor.
Hack deniyorum.
Lan mal mısın? Vallahi mal bu çocuk. Yeminle gerizekalı çocuk. Adam hack deniyorum diyor ya. Tövbe tövbe. Mal mısın? Tamam denersen anlarım da. Ben zaten P M M yok. Benim bir sıkıntı yok. İşte. Ama ben hack kullananlar az önce ne demiştim? Deniz.
Ben ben kullanmıyorum ki.
Şu an ekranındaki ne? Deniz. Ha, neyse susacağım. Kuzenim. Daha yaşı küçük diye bir şey demiyorum.
Ben multiplayer'da mı kullanıyorum?
Şimdi ben seni ona geçeyim abi. Heh, aynen konuşalım. Şimdi devam edelim şurada.
Yok abi yetişmiyor ben oraya. Tam da bilgim yok. Evet ben konumuz buydu. Neden videolar üç yüz altmış p? Tek benim istediğim video haberler yedi yüz yirmi p olacak. İnşallah falan bilmiyorum. Yandılanca inşallah olacak. Hiç denemedim. Şu an öylesine konuşuyorum. Bunu yandırlayacağım. İnşallah video çıkar. üç kişinin daha ölmesi lazım. Bak. Birisi Yelt olacak. O da ben. O da ben. O da ben. Abi şuraya. Abi şu an hiç söz koymamışlar ya, ona üzüldüm be abi. Tamam birisi öldü. İki kişi kaldı. İki kişi. İki kişi. Ama alma ya valla. Hatta şu yedi olsaydı koş. Var yedi. Ok çık. Ah ok ok dedim, ok çıktı of. Crafting table olsa. Ben texture pack'in de ismi S G'nin söyleyeyim. Sonra texture pack'imi kullanıyor da ismini vermiyor falan dersiniz. Ona ok attı. Ok atıyla. Ok atıyla. Ok atıyla. Anne ne dedim? Mal mısın? Kardeşim o da böyle oklamaya çalışan hangi, hangi mal olabilir ki? Vallahi mal bu çocuk. Şimdi ben bundan ona bir ok, ok atacağım, tutturacağım. Adam ağlayacak. Kaçtı gitme. Hadi atla, atla bitch. Hadi, hadi, come on. <clears throat> Elinde altın elması var, atlayacak. Atlasa bir V S atarız. Adam atladı. Onu dedim. Aa beyler bu ne ya? Abi ben onu nasıl alamadım ya? Adamın diamond kılıcı vardı neyse. Ben bu videoyu açacağım, kusura bakmayın. Böyle adamları çekeyim. Ben bu videoyu açacağım vallahi, hiç kusura bakmayın. Vallahi gitti teamler falan. Adamların durumuna bakacağım. Bu ipne inşallah kazanamaz. Abi ben bunu nasıl kesemedim? Diamond kılıcı var ipnenin bir de ya. Neyse defansımız kötü. Neyse. Ben bu videoyu açacağım. Artık konulardan bahsettim. Neyse beyler bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Bay bay.